Hoş geldiniz arkadaşlar. Bölme ve bölünebilme ile alakalı gerçekten güzel bir soru seçtim. Soruyu siz şu an ekranda görüyorsunuz. İstiyorsanız durdurun. Önce kendiniz yapmaya çalışın. Sonra videoya devam edelim. Şimdi soruyu siz dediğim gibi görüyorsunuz. Ben de hemen kitabımdan okuyorum. Diyor ki A, B, C, D rakamları farklı 4 basamaklı sayısı 18 ile tam bölünebilmektedir. Hocam bak A, B, C, D 18 ile tam bölünebiliyorsa 9 ve 2'nin bölünebilme kuralları da sağlıyordur. Tamam. Peki 9'un bölünebilme kuralı ve 2'nin bölünebilme kuralını buradan uygulayacağım. Uygulayalım. Soruya devam edeceğim çünkü. 9'un bölünebilme kuralı neydi? Basamaklardaki rakamların toplamı 9 veya 9'un katı olmak zorunda. O zaman A artı B artı C artı D 9'un katı mı? Bir de 2'nin bölünebilme kuralını sağlayacağım. 2'nin bölünebilme kuralı neydi? Son basamağımız çift sayılar olacak. Peki son basamağımız ne burada? D. O zaman D'miz neler olabilirmiş? 0, 2, 4, 6, 8. Uzun uzun yazdım, önemli değil. Geldim. Şimdi bak burada dikkat etmemiz gereken bir kısım tekrar okuyorum. Rakamları farklı. Rakamları farklı. Rakamları farklı. Bize öncül olarak ne vermiş? Demiş ki K çarpı A artı B artı C D'ye eşitmiş. Bu kurala göre diyor. Bir dakika. Bir de ne demiş? K eleman pozitif tam sayı. Bunu da kullanacağız. Sonra diyor ki A, B, C, D sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Bak bu kısmı, yani bu sayının 5 ile bölümünü soruyor. 5 ile. Şimdi hepsini not aldık. Tamam. Tahtayı doldurduk. Şimdi buradan birlikte çözerek gideceğiz. <clears throat> Şimdi D'ye 0 verdiğimizi düşünelim. D'ye 0 verdik. Şimdi cevap 0'a ulaşabilir değil mi? 0 olabilir mesela. Eşittir 0 olur. Yukarıya göre deniyorum şu an. 9'un bölünebilme kuralını sağlarsam aşağıya da koyup olur mu olmaz mı diye deneyeceğim. Şimdi 0'ı koydum. Burası 0 olması için buraların hepsinin 0 gelmesi lazım. Oluyor. Peki hepsini 0 koyduğum zaman burada da oluyor. Ama yukarıda sonra diyor ki 4 basamak. A'mız 4 basamaklı olur mu 0 olursa? Olmaz. Hepsi 0 olursa rakamlar farklı uyar mı? Uymaz. O zaman burayı 0'a eşitlemeyeceğiz. Hocam 9'a eşitleyelim. Eşitleyelim. Hep birlikte 9'a eşitleyelim. Kullanacaksın buradan 9 sayısını elde edeceksin. Burası komple 9 olacak. Değil mi? D'miz ne? 0. Bak şimdi. Nerede uymuyor biliyor musun? Sen burada artık 9 da desen, 18 de desen, orada rakamları toplayıp gitsen bile, tamam mı? İstediğin yere git.
Gitsem bile D'miz 0 olacağı için buraya herhangi bir sayı gelecek değil mi? Sıfırdan farklı. Evet. O zaman K çarpı bir sayı, yani 9 olur 18 olur fark etmez. 0'a eşitliyorum. Doğru mu? Buradaki kurala göre. Evet. Ama K'mız ne? Pozitif tam sayılar hocam. Yani sıfırdan farklı. Bak K'mız ne? 1, 2, 3. Bu şekilde aşağıda kadar iniyor. 0 yok K'da. O zaman bu denkliği sağlayabilir misin? Hiçbir türlü sağlayamazsın. Tamam. O zaman D'miz 0 değilmiş. Şimdi aynı mantıkla gidiyorum. D'miz 2 olsun dedim bak. Eşittir 2. O zaman bak. Şuradan gidelim bu sefer de. Hocam illa yukarıdan gitmeyelim. Buradan gidelim. Burası 2 ise 2 eşit olabilmesi için buranın ne gelmesi lazım içerisine? 1, 1, 0 olsun. 0 ama A'ya 0 veremeyiz, 4 basamaklı diyor. O zaman 1, 0, 1 olsun. Şimdi diyeceksin ki hocam evet uyuyor diyorsun. K'ya da 1 verdik mi? Her halükarda uyuyor diyorsun değil mi? Bakıldığı zaman uyuyor ama soruda bize ne diyor? Rakamlar farklı bak. Rakamlar farklı zaten 2 tane 1 olduğu için 2 için uymaz diyorsun. Ama hocam zaten uymadığını biz yukarıda da görüyoruz. Çünkü D'ye 2 dedik. Buna bir tanesi de 1, buna 1 desek, buna 0 desek topladığım zaman 9'un katı zaten olmuyor dedik. Evet. Tamam. Yani 2 değerimiz de her halükarda olmuyormuş. Şimdi geldim 4'e. 4'ü yazdım. Tamam mı? Şimdi bir şeyler yakalayarak halledebiliriz. Hocam 4'teyken 1, 0, 3 kullansam, buradan toplamlar 4 gelse, K'ya da 1 versem sağlıyor. Çok güzel, şahane. Şimdi bak burada 4 demiştik. Buradaki eşitliği sağladık. Doğru mu? Doğru. O zaman buranın 0 olması için eksili değerler gelecek. O zaman eşitliğin bu tarafının 0'a değil, en yakın ne var? 9 var. 9 eşitleyelim. O zaman bu toplamlar ne geliyor? 5 geliyor. Hocam biz toplamlarını 4 ulaştık. Bak gördün mü? Sorunun bu kısmıyla bu kısmı çelişti. O yüzden veriyor zaten bunları. Anladın? Çünkü 9'un katı dedim ya. 18'in katı demiş olsaydı 4 vardı. O zaman burası ne olacaktı? 14 olacaktı zaten. Burası 14 olursa zaten 4'e eşitleyemezsin. Çünkü K'ya ne vermen gerekiyor? Bu kısmı 4'e eşitleyebilmek için ne vermemiz gerekiyor? 4 bölü 14 vermemiz gerekiyor ki olsun. Ama K 4 bölü 14 olur mu? Bizde ne dedi K için? Pozitif tam sayılar diyor. Evet pozitif ama tam sayı değil. O zaman 4'ümüz de oluyor muymuş? Hayır, olmuyormuş. Şimdi şu tahtayı güzelce bir silelim. Silelim, silelim, silelim bir dakika. Şöyle güzelce silelim. Şu kısımları da silelim.
Şimdi geldim 6'ya. Hocam biz buraya 6 verirsek bunların toplamları 9'un katı 9 olsun dedik. 3 olursa ben buradan çekerim diyorsun değil mi? Çok güzel. Doğru. Çok mantıklı. 6 toplamları 3 dedik. Fark etmez 1, 0, 2 verirsin. Toplamları 3 yapar. Olur. Rakamlar da farklı. Oluyor. K değerine de 2 verirsen 3 kere 2 6. Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman 6 oluyor muymuş? Oluyormuş. O zaman 6 oldu. D'miz neymiş? 6'ymış. Geri kalan sayıyı bulmana gerek yok. Son basamağı yani 6'yı 5'e böldüğün zaman kalan değere ulaşabilirsin. 5'in bölünebilme kuralı neydi? Son basamağa bak. Son basamak neyse 5'e böl, ona göre kalan değere ulaş diyor. Tamam. Baktım. 1 dedim, 5 dedim. Çıkardım. 1 kaldı. Kalanımız neymiş? 1'miş.